Next.js'i neden öğrenmeliyim? Neden Vue değil, Angular değil, onun içerisinde yazılmış farklı frameworkler değil de e, bir React framework olan Next.js'i öğrenmeliyim? Şimdi bu konuya değineceğiz. E, baktığımız zaman güzel bir dokümantasyonu var Next.js'in. next J S nokta org yazdığımız zaman bizi güzel bir dokümantasyon karşılıyor ve burada hangi şirketler kullanıyorsa Next.js'i bize onu gösteriyor. Örneğin bakın, burada TikTok Next.js'i altyapısında Next.js kullanıyormuş. Şöyle girdiğimiz zaman sesi burada kapatalım da telif falan yemeyelim. Şöyle baktığımız zaman React extension'ımın burada çalıştığını ve bana komponentleri gösterdiğini görüyorum. Demek ki TikTok içerisinde React kullanılıyormuş. Zaten e, Next.js de bir React framework olduğu için demek ki altyapısında barındırıyormuş. Aynı zamanda Netflix de Next.js kullanıyor veya Twitch de altyapısında Next.js kullanıyormuş. Baktığım zaman demek ki yani popüler bir e, framework ve e, bayağı kullanışlı olduğu için bayağı bir e, firmada, büyük şirketlerde kullandığını görüyorum. Onun dışında framework statistik yazdığım zaman, şöyle framework statistik yazdığımda şu reklamdan sonra aşağıda bana bir tane web sitesi karşılıyor. Statista nokta com'un istatistik verileri, Worldwide Developer işte Survey Most Used Frameworks Web diye yazmış. Burada da zaten başlığını atmış. En çok kullanılan framework diye geçiyor şu anda. iki bin yirmi iki yılı itibariyle developerlar arasındaki en çok kullanılan e, frameworklerden, web frameworklerinden bahsediyor. Şimdi baktığımız zaman Node.js e, en önde çünkü zaten React veya Express veya diğer ne kullanıyorsak o diğer frameworklerinde zaten e, temelinde Node.js kullanıldığı için e, bunun kullanılması çok normal. Biz e, frontend framework olarak baktığımızda burada birinci sırada React.js'i görüyoruz. Zaten popülerlerin arasında Angular ve Vue nokta J S var. Bu üçü arasında React.js zaten farklı arada olduğunu görüyoruz. Şimdi Next.js'e baktığımız zaman Next.js'i en aşağıda görüyorum. Bu ama bir şey e, değiştirmiyor. Çünkü zaten yani Next.js'in içerisinde de React yazdığımız için, Next.js React Framework olduğu için e, burada da en üstte olduğunu söyleyebiliriz yani. E, genel olarak iş ilanlarında çoğunlukla şu anda React aranıyor developer olarak. Zaten Next.js yazdığınız zaman içerisinde React yazıyorsunuz. Bu şekilde de React tecrübenizi arttırıyorsunuz.
Bunun dışında e, buradaki e, e, şeyin React'in içerisinde e, bildiğiniz gibi client side e, bir render işlemi gerçekleştiriyor. Bu da bizim S E O olay, olayları için biraz sıkıntı. Onun için ayrı konfigürasyonlar yapmamız gerekiyor. Veya React içerisinde bize sadece React ve React D O M ile geliyor. Biz bir proje ayağa kaldırırken bunun içerisinde farklı konfigürasyonlar gerçekleştiriyoruz. Farklı paketler yüklüyoruz. İşte Next.js bunu bizim için kolaylaştırmış. Aslında React ile büyük bir proje çıkar çıkartmak için e, yüklediğimiz işte paketler, e, konfigürasyon işlemlerini bize Next.js kolaylıkla sağlıyor. Bu da bizim daha hızlı proje çıkarmamızı, zamandan tasarruf etmemizi, etmemizi sağlıyor. Bunun dışında e, genel olarak framework istatistiğinde dediğim gibi React en önde olduğu için, ki Next.js de React'in bir framework'ü e, olduğu için en önde diyebiliriz. Onun dışında ki zaten başka bir veri gösterirsek burada e, Jamstack içerisinde de gösterebiliriz. Jamstack'te e, site e, generator e, sitelerini gösteriyor bize burada. Static Site Generator diye geçiyor. Jamstack bir yapı olarak e, karşımıza çıkar ki e, server e, static site generation işlemleri için altyapısını kullanır. E, ona zaten ilerleyen e, zamanlarda değineceğiz arkadaşlar. Bu siteye de girdiğimiz zaman burada da bakın şu an e, şu domain kısmından ulaştığımızda Next.js'in en önde olduğunu görüyoruz ki popüler bir framework ve bize ne diyor? Server side rendering'i desteklediğini söylüyor. Yani S E O olayı için bize önemli bir değer taşıdığını söylüyor Next.js'in. React app'lerinde bizim bu server side olayı biraz sıkıntıydı. Next.js ile bunu çözüyoruz. Şimdi baktığımızda zaten farklı bir dilin e, framework'ü var mı diye ki burada Go var. Go'nun Hugo'su var. Burada en fazla kullanılan veya aşağı doğru indiğimiz zaman başka dilde var mı diye Ruby'de var mesela. Yani bir Vue zaten, Nuxt var burada. Nuxt da yine Vue J S'in bir, Vue'nun bir e, şeyi framework olarak çıkıyor. Vue.js Application diye kendine söylemiş. Ama bu bakın kırk bin, kırk bir bin star almış. Daha az aşağıda. Ve Next.js görüldüğü gibi fark arayı neredeyse iki katı ki iki katı olarak da star aldığını görüyoruz. Bu da Next.js'in popüler bir e, framework olduğunu bize söylüyor. Aşağı doğru indiğimizde yine Vue görüyoruz. Burada JavaScript. Yani fark ara en önde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar ki bununla ilgili bir e, İngilizce kaynak bir video var. Burada da neden Next.js kazandı başlığında bir video atmışlar ve burada da The Story of Next.js, yani Next.js'in gelişen e, teknoloji olduğunu, gelişen sürecini bir belges-, belgesel tadında anlatmışlar. Bu videoyu da izlemenizi öneririm. Burada The Story of Next.js yazıyor. Bu şekilde aratırsanız ulaşabilirsiniz.
Evet, dediğim gibi genelde e, bu şekilde Next.js e, içerisinde dediğim gibi yani React'in içerisinde farklı konfigürasyonlar yapmamızı ve bize e, zamandan tasarruf etmemizi sağlıyor. Çeşitli e, işte konfigürasyon işlemlerine, paket yüklemelerine gerek kalmadan bize e, static site generation ve server side e, rendering işlemini hibrit bir şekilde sunuyor. Pre-render page diyor, yani bayağı bizim e, zamanımızı hızlandıracak ve açılan sitemizi hızlı ve güvenilir bir site olarak sunmamızı, projemizi güvenilir bir proje olarak sunmamızı sağlıyor Next.js. Middleware'ler yazabiliyoruz ve hem frontend hem backend kısmını yazabiliyoruz Next.js'te. Full stack projeler çıkartabiliyoruz. İçerisinde A P I route'larımızı yazabiliyoruz ki burada da zaten bundan bahsetmiş. TypeScript desteği var ki zaten şu an gelişen teknolojilerde artık şirketlerin tercih ettiği TypeScript de burada destekliyormuş. Yani Next.js destekliyormuş TypeScript'i. Yukarı çıktığımızda image optimizasyonunda bize otomatik e, image optimizasyonu sağlıyor ve bu da bizim işlemlerimizi hızlandırıyor. Ve kendi içerisinde analitik var ki bu e, Vercel tarafında e, bu şirket e, bize içerisinde otomatik bir analitik sistemi de sunuyor. Deploy kısmı da yine Vercel kısmında Start Deploying dediğimiz zaman kolaylıkça Next.js projelerimizi deploy edebiliyoruz. Bu deployment kısmı, canlıya alma kısmı gerçekten e, bu şirket tarafından güzelce oluşturulmuş. Evet. Umarım e, bu sizin için yeterli sebeptir. Yani şu anda en üst seviyede olduğu için çok da aranan bir e, iş ilanı mevcut. LinkedIn'den ve farklı platformlarında yurt içi ve yurt dışı aratırsanız React, şu anda mesela Türkiye'de React olarak görürsünüz ama genel yurt dışında da Next.js'in çok popüler olduğunu söyleyebilirim. Ki buradaki istatistikte de belli ki Next.js yazsanız bile kişisel projelerinizde hızlı bir şekilde full stack developer olma yolunda ilerlersiniz. Bu şekilde zamandan tasarruf etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, genel olarak Next.js'ten bahsedeceğim şeyler bu şekildeydi. Diğer bölümlerde zaten bunların detaylarına değineceğiz.